Merhaba arkadaşlar, ben Murat Gezer, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir figür öğreneceğiz. Dediğim gibi bu e, serimizin üçüncü videosu. Bu figürümüzde şöyle bir şey var arkadaşlar. E, ileri düzey arkadaşlar bunlar. O yüzden bağlamada bir yerlere gelmeniz gerekiyor bunun için. Çok uzatmadan başlayalım şimdi. Kısaca yavaşça bir kere bir defa yapayım ben. Ondan sonra tek tek notalarına bakalım. Bir daha yapıyorum. Şimdi burada ne yapıyorum arkadaşlar? Mi, fa, sol, fa yaparken burada ilk fa'mızı fa diyez alıyoruz. İkinci fa'mızı natürel fa alıyoruz. Burada çekmemiz, yani çekmemiz yok, çarpmamız var burada. Ne yapıyorum? Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, sol. Bir daha yapıyoruz. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, sol. Bir daha yapıyoruz. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Şimdi buradaki birinci fa, fa diyezi, ikinci fa natürel fa'ya düşüyor. Bir daha yapıyorum. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, sol. Yine mi, fa, sol yaparken fa diyez alıyoruz. Bir daha yapıyorum. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, mi, fa, sol. Yapıyorum. Mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, fa, sol. Hızlandırınca bir daha yapıyorum. Şimdi bu geçişimizi bir türküde kullanalım, daha iyi olacaktır sizin için, daha iyi anlayacaksınızdır. Bunu birçok türküye ekleyebilirsiniz. Birçok türkünün e, nakarat bölümüne geçişinde kullanabilirsiniz. Tabii ki mi fa sol bölümlerinde. Altını çizerek söylüyorum. Yapalım şimdi. Örnek olarak mesela uzun inceyi verebiliriz. Daha farklı türkülerde de bunu kullanabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Lütfen aksatmayın bunları. Ee, yeni videolar gelecek zaten. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, destek olmak için altlarda, yorumlarda beğendiğinizi belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.